Merhaba. Artan Mutfağı için H S B C ile hazırladığımız seride bugün tavuk var. Ben dün akşam bir tavuk yaptım. İki kişi bir tavuğu doğal olarak yiyemedik, bitiremedik. Ee, organik bir tavuk bu. Ee, ziyan etmeye hiç niyetim yok. Ee, dolayısıyla şimdi bugün bu tavuktan, yani bir ana olarak bir göğüs var ee, ve karkasın üstünde de biraz böyle etler var. Dibinde kendi yağı, kendi suyu var. Tabii ki karkasından da faydalanacağım. Karkasından e, devam edeceğim, atacağım ve bir tavuk suyu çıkaracağım. Bilahare dipfrize girecek. Bundan da bir salata yapacağım. Yani bir göğüsle ve şu kalanla e, bir kişi, belki iki kişiyken ben bundan dört kişiyi doyurmayı planlıyorum. Önce bir sos yapacağım. Şöyle mayonez. Bir parça tavuğun suyu, yağı dibindeki tencerenin ama az bir şey. Bu kalanı saklıyoruz. Karabiber. Bu sosu böyle karıştırıyorum. Limonlu suya rendelediğim kerevizler var. Suyunu biraz sıkıyorum ama çok da sıkmıyorum. Çünkü biraz sosu sulandırmak istiyorum. Kerevizleri hemen bunun içine. Buna biraz tuz. Bunun içine didiklenmiş tavukları atıyorum. Bunları da karıştırıyorum. Bu arada tavamı kızdırıyorum. Bademleri kavuracağım. Biraz daha mayonez. Az bir şey. Biraz sarı üzüm. Çok fazla koymuyorum çünkü tatlı tatlı bir salata olsun istemiyorum ama arada böyle küçük bir ağızda patlasın. Bir tık acımayacak kadar ama lezzeti kaldıracak kadar pul biber. Tamam. Okey. Bu da hazır. Şimdi gelelim diğer işlere. Bu tavuğu derisini soğukken yemek isteyeceğinizi düşünmüyorum. Sıcakken şahanedir ama çıtırdatabilirsiniz ve çıtırdatıp bu salatanın üstüne ekleyebilirsiniz ya da karkasla beraber tavuk suyuna katkı parçası yapabilirsiniz. Evet. Bu böyle dursun. Biraz marulum var. Tavuklu tahtaya koyuyorum çünkü hemen servis edeceğim. Yoksa sakın e, protein işlediğiniz bir tahtada bunları kesmeyin. Hemen beraber servis edeceğim için, bekletmeyeceğim için şu an bir mahsuru yok. Bunları da böyle Evet. Hıyarlarımı ekliyorum. Bu ikisini burada bir parça da kendilerine yetecek kadar tuzla harmanladım. Evet. Sanırım servis anına gelebiliriz. Önce bunları alıyorum. Bunları böyle kenarlara ittim. Bademler. Bademler olurken nar. Bunu dağıtabilirsiniz. Bütün koyabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Şimdi bir parça pul biber ve bir parça biraz daha buradan nar ekliyorum. Ve tabii bir parça zeytinyağı. Evet. Dün akşamın tavuğu, bugünün tavuklu bir kereviz salatası. Artan mutfağında yeniden değerlendirerek yeni bir şey çıkarmanın şahane bir yolu. Hadi Artan Mutfağı'na devam.